Öyle bir yer düşünün ki internet buraya hiç uğramamış, elektrik hattı ise kurulmamış. Erkeklerin saçlarını uzatması, küpe takması, herhangi birinin alkol tüketmesi, silah bulundurması yasak. Yiyecek için avlanmanın asfalt görmemiş köyünüzde tek ulaşım aracınız bisiklet. Böyle anlatınca kulağa huzurlu geliyor olabilir ama bir detay daha var ki eğer orada doğmadıysanız buraya girmeniz de yasak. İşte girmenin, hatta ayak basmanın bile kesinlikle yasak olduğu, videosunu bırakın doğru düzgün fotoğrafı bile olmayan, günümüzde hala izole ve ilkel yaşamın sürdüğü Niihau Adası tam olarak böyle bir yer. Her şey 64 yılında dul kalan Elizabeth Singer'ın Niihau Adası'nı Hawaii Kralı 4. Kamehameha'dan 10 bin dolarlık altın karşılığında satın almasıyla başlamıştı. Elizabeth, daha çok bilinen adıyla Eliza, bu adada ailesiyle birlikte çiftçilik yapmak istiyordu. Ama pek tabii tüm bunlardan önce bu radikal kararların evvelinde hayatı daha farklı, sorumluluğu ise daha azdı. Bu karardan 40 yıl evvel 1824 yılında İskoçya'da bir gemi kaptanı olan Francis Single ile evlenmiş ve 6 çocuğu olmuştu. Eliza'nın 6. çocuğunun doğumundan sonra ise Single ailesi uzaklara yelken açmaya ve Yeni Zelanda'da yeni bir hayata başlamaya karar vermişlerdi. Ama o sırada bu kararın ailenin kaderini sonsuza dek değiştireceğini kimse bilmiyordu. Aile 1841 yılında yorucu bir maceranın ardından Yeni Zelanda'ya ulaşmıştı. Hatta ulaşmakla kalmamış, Pigeon Bay'e yerleşerek oldukça başarılı çiftçilik faaliyetlerini yürütmeye başlamışlardı. Ama artık çiftçilik işiyle uğraşıyor olsa da ailenin babası, yani Francis, bir kaptandı. Denize açılmalı, ailesiyle uzun vakitler harcayarak ürettiği çiftlik ürünlerini denizlerde, başka kasabalarda satmalıydı. Zaten bu işin vakti de gelmişti. Adaya gelişlerinin üzerinden 5 yıl geçmişken Francis ve en büyük oğlu denizlerde hünerlerini sergiliyor ve kendi ürettikleri mamulleri tekneleriyle başka kasabalara götürerek satışını yapıyorlardı. Ama tam düzenleri oturuyor derken hayat onlara çelme takmayı ihmal etmemişti. Yine denize açıldıkları ve satışa gittikleri bir seferde şansları yaver gitmemişti. Gemi batmış ve hem ailenin babası hem de en büyük oğlu gemilerine yükledikleri mallar ile beraber kayıplara karışmışlardı. İşte burada devreye tüm sorumluluğu üstlenecek ve ailesine sahip çıkacak olan Eliza girecekti. Kocasını ve oğlunu kaybeden Eliza zaten perişan bir haldeyken üstüne bir de onlarla birlikte kayıplara karışan malların sebep olduğu yokluk baş göstermişti. Pigeon Bay'deki çiftliklerinde gemilerinin batışı ve malların gidişiyle hiçbir şey kalmamıştı. Ama bakması gereken 5 çocuğu daha olan Eliza pes edemeyeceğini de biliyordu. Geçen hüzün dolu vakitle ve tabii büyük bir azimle kendini ve ailesini toplayarak çiftliklerini tekrar faal hale getirmeyi başarmıştı.
Ufak olan çocuklarını yine bu trajedinin yaşandığı çiftlikte büyütmüş, ticaretine devam etmişti. Ama geçen uzun vakitler eşliğinde buradan istediği verimi artık alamamaya başlamamıştı. Durum böyleyken de Eliza'nın yeni hikayesi 1863 yılında bir kez daha taşınarak çiftlik kurma umuduyla daha verimli topraklara, Kanada'ya doğru yola çıkmalarıyla tam olarak başlamıştı. 1863'te zor durumdaydı. Yani bir çiftlik kurmak için ideal koşullar mevcut değildi. Ama bir şey yapmalıydılar, bu kadar yol tepmişlerdi. Ailenin dul kalan reisi Eliza, Kaliforniya'ya taşınmayı düşünüyorken tam da o zamanlar Sandwich Adaları olarak bilinen Hawaii Adaları'nda gelecek vadeden bir yer olduğunu duymuştu. Haliyle zaten bir hayal kırıklığı yaşamışken bu fırsatı da geri tepemezdi. Ailesini Hawaii'ye taşımak ve Niihau Adası'nı satın alabilmek umuduyla dönemin bölge sahibi Kral 4. Kamehameha ile görüşme talep etmişti. Bu kral görüşmelerde aslında ona başka bir ada teklif etmiş. Fakat bu inatçı ve otoriter kadın sadece bu adayı istediğini dile getirmişti. Niihau ona Yeni Zelanda'da eşiyle gittiği adanın ilk hallerini anımsatmış, o da bu hayale tutunmuştu. Ama bu adanın içinde yerliler yaşıyor ve köylüler bulunuyordu. Neyse ki Eliza'nın ikna kabiliyeti kuvvetliydi ve inatçılığı da su götürmez bir gerçekti. İkna çalışmaları başarılı olmuştu. Kral 4. Kamehameha 1864 yılında adayı 10 bin dolar altın karşılığında Sinclair ailesine satmayı bir şartla kabul etmişti. Parasını verdikten sonra adada yapacakları şeyler onları bağlardı, evet, ama bu kralın kişisel ricasıyla ada dışarıdan ziyaretçilere kapalı olmalı. Ve yine kesinlikle adanın yıllardır orada yaşayan yerlileri dış etkilerden korunmalı, dokunulmamalıydı. Niihau sizindir. Yerlilerin Hawaii'de şu anda oldukları kadar güçlü olmadıkları bir gün elbet gelecektir. Sizden isteğim, o gün geldiğinde lütfen onlara yardım etmek için elinizden geleni yapın demişti kral. Ve bu sözler gelecekte çok önemli bir hale gelecekti.
Yaşadığı Hawaii Adaları 18. yüzyılın ikinci yarısında ünlü kaptan James Cook tarafından keşfedilmişti. Cook, kendi mürettebatıyla adanın yerlileri arasında çıkan bir savaşta öldürüldükten sonra Hawaii Adaları uzun bir süre bizim bu adayı satan kralın da mensup olduğu hanedanlık tarafından yönetilecek. Ama bu bakir topraklar ve masum yerliler dünyanın her yerinde olduğu gibi bazı sorunlar yaşayacaktı. 1820'de ilk Hristiyan misyonerler geldikten kısa bir süre sonra batılı tüccarlar ve balinacılar adalara gelmiş ve beraberinde masum yerli halkı mahveden hastalıklar getirmişlerdi. Öyle ki Cook geldiğinde yerlilerin sayısı 300 binken birkaç yıl içerisinde yerli nüfus vücutlarının hiç haberdar olmadığı, bazısı günümüzde çok basit olan hastalıklara yakalanarak 70 bin gibi trajik bir rakama düşmüştü. Yani varın siz anlayın durumu. Ama tabii durumun bu aileyle bir ilgisi yoktu. Sinclair bu yerlilerin ev sahipliği yaptığı adaya yerleştiklerinde kralın da emriyle Eliza artık yerliler tarafından reis olarak kabul edilmişti.
Bu yerleşim sürecinde geçen yıllarda ailenin amacı tarım yapmakken, öncelikleri her zaman sözlerini yerine getirerek adayı ve yerlileri gelecekte yaşanacak tüm kölelik ve sömürge faaliyetlerinden korumak olmuştu. Hatta Hawaii adalarının Batılılar, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri tarafından sömürgeleştirilmesi sürecinde Niihau'yu tüm bu sömürgeleşen adaların ve halkların dışında tutarak izole kalmayı başarmışlardı. Zaten kralın adayı verirken verdiği sözün tüm sebebi bu Batılı ve ABD'li sömürü politikalarıydı. Ama neyse ki Niihau bu ailenin sayesinde kısmen de olsa güvendeydi. Artık dördüncü kral ölmüş ve yerine kardeşi beşinci tahta geçmişti. Tarım alanında yapılan değişiklikler ve yeni kralın dirayetsizliği bu yılları, yani 1800'lerin sonlarını epey karıştıracaktı. Amerikalı ve Avrupalı sömürgeciler Hawaii'nin topraklarına, insanlarına, ekonomisine ve pek tabii hükümetine karışmaya başlamıştı. Hal böyleyken yıl 1893 olduğunda ne hükümet ne de yönetimde sözü geçenler bu dış baskılara dayanamamış ve krallık kolayca devrilmişti. Artık krallığın yeni adı Hawaii Cumhuriyeti'ydi. Bir başkan atanmış ve son hükümdar olan kraliçe hapsedilmiş ve görevinden feragat ettirilmişti. Kaderi dünden yazılmıştı. Aslında Hawaii'nin o günümüzde musmutlu çiftlerinin ziyaret ettiği adalarının İspanyol-Amerikan Savaşı'nda Guam ve Filipinler'de dahil olmak üzere çeşitli adaları artık resmen Amerika'ya bağlanmış ve gizli askeri üsler olarak kullanılmaya başlanmıştı. Hatta artık Hawaii dilinin konuşulması bile yasaktı. Yerli halkın çoğu bireyi ya köleye dönüşmüş ya da çoktan ölmüştü. Yani çok uzun değil, yarım asır içerisinde dört kralın kehanetleri ve korkuları gerçek olmuş, ülkesinin ve halkının çoğu zulme mahkum olmuştu. Ama sadece bir yer hala izole kalmayı başarmıştı. Ailenin dul kalan güçlü kadın reisi Eliza, 1892 yılında tüm bu yaşanan trajedilerin ardından vefat etmişti. Ancak Sinclair ailesinin kalan üyeleri Kral 4.'ye verdikleri sözü tutarak adanın Amerika'nın kurduğu sisteme bağlanarak asimile olmamasını ve yerlilerin ezilmesini en azından kendi topraklarında reddetmiş ve buna engel olmuşlardı. Yine Sinclair soyundan gelen Abril Robinson işi daha da abartmış ve 1915 yılından itibaren adanın yerlilerinin akrabaları da dahil olmak üzere tüm yabancıların adaya girişini yasaklamıştı. Öyle ya da böyle hem adasını hem de halkını korumayı başarmıştı. Sadece ve sadece hiç şaşırtıcı olmayan şekilde Amerika Birleşik Devletleri ordusu 1924 yılında adaya küçük bir donanma tesisi kurmuştu. Fakat faaliyeti yahut üzerine yazılacak gizli deney yapılan yer vesaire gibi komplo teorileri günümüze dek tamamen belirsizlik içindeydi.
Ama kendi içinde izole kalabilseydi, bu çalkantılı geçmişin gölgesinde ada ve halkı günümüzde olabilecek en izole halde kalmayı başarmıştı. Yani tabii tüm bu izolasyon başarısının nihai sebebi adaya hala dışarıdan ziyaretçi kabul edilmemesi ve bu kuralın 100 yıla aşkın süredir korunmasıydı. Ada sakinleri küçük Puwai köyünde yaşıyor ve çoğunlukla topraktan geçinerek kendi kendine yetiyordu. Öyle ki telefon, internet hizmeti, otel ve asfalt yolun olmadığı bu adada zaten araba da yoktu. Hala işler güneş enerjisi kullanımı dışında en ilkel yollarla hallediliyordu. Düşünün, bu insanlar yiyecek için hala avlanmaya devam ediyor, bildiğimiz avlanıyor. Çünkü adanın çok ama çok nadir görüntülerinde görülüyor ki burada hala hem nüfusun az oluşundan hem de ticari bir kaygı olmadığından hayvanlar varlığını sürdürmeye devam ediyor.
Sularını kendileri arıtıyor, bazen de diğer adalardan temin ediyorlar. Alınan diğer bilgilerde kendi içinde katı kuralları olan bu adada uzun yıllardır silah kullanmak, alkol tüketmek yasak ve kurala uymayanlar adadan atılıyor. Alınan diğer bilgilerde kendi içinde katı kuralları olan bu adada uzun yıllardır silah kullanmak, alkol tüketmek yasak ve kurala uymayanlar adadan atılıyor. Öyle dümdüz bir tekneye bindirilip bir daha geri gelmemek üzere gönderiliyorlar. Ayrıca mesela erkeklerin saç uzatmasına, küpe takmasına da izin verilmiyor ve gençlerin yaşlılarına bakması zorunlu bir kural olarak görülüyor. Ama bu tarz katı kurallar ve ilkel yaşam pek tabii adanın nüfusuna da yansıyor. Günümüzde sadece 70 insanın kaldığı Niihau'da dediğim gibi hayat günümüzde bile orada farklı seyrediyor. Artık ara sıra onları havadan görebildiğiniz helikopter turları, adanın kıyısında yüzebilecek tekne turları düzenlense de yine en büyük kural olan yerlilerle iletişim kurmanın ve köylere girişin yasak oluşu istisnasız devam ediyor. Zaten adanın ücra köşesinde bulunan ve sadece bahsettiğim turlar ile 2-3 saatliğine kontrol edildiğiniz bir halde girebildiğiniz denizi dışında ayak bile basamıyorsunuz. Yani adanın hala sahipliğini üstlenen Eliza'nın alt kuşaktan torunları Bruce Robinson ve Kate Robinson atalarının verdikleri o sözü tutmaya devam ediyor. Kendileri ve yapmak isteyenler çevre adaları, farklı yerleri ziyaret ederken adanın diğer tarafında akıl almaz bir ilkel yaşam varlığını en izole şekilde korumayı sürdürüyor. İşte bir söz ile 100 yılı aşkındır korunabilen, belki de bazılarının paranın varlığından bile haberdar olmadıkları, avlanmaya devam ettikleri ve ne kadar paranız olduğu mühim olmaksızın ayak basamayacağınız dünyanın en izole yerlerinden birisi Niihau Adası'nın hikayesi işte böyleydi. Artık dünyanın öbür ucunda girmenin yasak olduğu bir adanın hikayesi yine aklınızın bir köşesinde. Bu bilgilerle ne yaparsanız o benim sorunum değil. Sonuçta artık biliyorsunuz. Belki bir ara Kuzey Sentinel'in de videosunu yaparız ama şimdilik bununla idare edin. Orada öyle bir ada var işte. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.